Vallahi aşağı yukarı kırk sene var. Memleketten geldik. Malatya'dan. Merkezden. on bir yaşında geldim ben ya. Tek geldim. Ondan sonra geri gittim. Geri geldim. Rahmetlik oldu. Kalfam beni aldı getirdi. Dedi işini ilerletirsin. Kaçtık geldik. Trenle. Çavuşoğlu'nda. Eskiden zaten trenler şeye dedi. İşçileri götürür bırakırdı çarşıya, gelir giderdi öyle. Aşağı giderdik, yukarı giderdik, inerdik, bir daha binerdik. Asılmayın derlerdi. Yani kolumuz asılı ya. Vagonlar binerdik işte, kaçak olarak binerdik, giderdik, gelirdik yani. Kızıyorlardı ama şey yapmıyorlardı yani. Bir şey demiyorlar, çocuğuz ya. Hani ayaklanırsın falan. Ya merak ettim, ben dedim bir gideyim dedim. Ondan sonra geldim, geri memlekete gittim. Tanıdıklar vardı, o zaman buraya geldim, onların yanına geldim, geri gittim. Haydarpaşa'ya da oradaydık, oradan indik. Kadıköy'e gittim ben o zaman. Kadıköy'de tanıdıklar vardı, oraya gittim. Oradan da sıkıldım. Geri trene bindim, geri geldim. Ondan sonra rahmetli kalfam getirdi be. O zaman daha aşağı yukarı on yedi on sekiz yaşındaydım yani o zamanlar. Sefaköy'e geldik. Oradan da Gedikpaşa'da çalıştık. Çekmece'ye işte oradan buraya geldik. Yukarıda dükkan açtı abim. Ondan sonra bıraktı. Ondan sonra biz buraya geldik, yerleştik, öyle kaldık. Yine o ay ayakkabı üzerine. Malatya'da zaten çalışıyordum. Bura, ben aşağıdaydım önce. Orası kentsel dönüşüme gitti. Ben de buraya dokuz senedir de buradayım. Burada aşağı yirmi dört sene. yirmi dört sene aşağıda kaldım. dokuz sene de buradayım yani. Buralar daha sakindi o zamanlar yani. Şimdi her şey kalabalık. Şimdi kimse kimseyi tanımıyor ki. Tophane'de de çok kaldım. sekiz sene de orada kaldım. Ya iş sahası şimdi Malatya'da iş sahası yok ki, eskisi gibi yok ki. Şimdi yine yok yani ki iş yok, bir şey yok. E alıştık buraya. E bir de esnaf olduğun için herkes tanıyor seni. Milleti tanıyor, herkes tanıyorsun. Selam verirler, sen ona veriyorsun, müşteri geliyor, gidiyor. Kaldık işte, ekmek parası çalışıyoruz. Sevdik burayı. Ondan sonra ev yakın. Beyazıt'ta çalışırken trene bin, git gel. Ev ara açtık, dükkan açtık. Yani kurtulur, git gelmede kurtuluyorsun yani. Ya halkları iyi, insanları iyi yani. Şimdi çok kalabalık. Bu kadar kalabalık yoktu yani. Giderdik, orada plaj vardı orada. Arkadaşlar vardı, giderdik, toplanırdık, denize giderdik, orada yıkanır gelirdik ya. Eskiden o kadar kalabalık yoktu. Şimdi çok kalabalık var, orada plaj vardı.
Elyaf plajı vardı orada. Şimdi onu da kaldırdılar. O da yok. Salim sineması mıydı? Neydi? Eli olması lazım. Bir o zaman öyle vardı yani. Başka da yok. Yukarılarda vardı. Tepe üstünde oralarda. Başka bir semte gitsen yabancılık çekeceksin. Şimdi burada alışkanlık var yani. Ya sevmek için halka iyi, şeyi iyi. Ya gezsin, tozsun derim. Gel getirir, gezdirirsin, tozdurursun. Esnaflara iyi. Şey var işte o Sefaköy'de var mesela şeyde. Kültür merkezi var, şeyi var, her şeyi var yani. Kültür merkezi var, tiyatrosu var şeyin içinde. Kültür merkezinin içinde her şey var. O her şey var, ne ararsan var. Spor alanları var, parkları var güzel. Yüzme havuzları var, her şeyleri var yani. Bir zanaatta hiçbir eskisi gibi adam yetişmiyor. Hiç yani hiçbir şey yok. Yani öldü bu zanaat. Eskisi gibi değil yani. Şimdi fabrikasyon başladı. Bu fabrika var. Makineler geldi. Makineler olunca ne oluyor? Adama da ihtiyacı olmuyor. Onun için meslek öldü yani. E bir de bu Çin malları var. Onlar geldi. Onun için meslek öldü. Benden sonra ben bu dükkanı yürütecek kimse yok. Meslekte kimse yetişmiyor. Müşteriler sevmiyor. Çok para istiyorsun diye. Yok diye şu kadar diye. Ne yaptın ki diye. Müşterine uğraşmak dert. Çok dert. Benim bir tane kız var. Başka yok. Okuyor yani. Danışmanlığı bir iki sene okudu işte. Şimdi de açık öğretimde yani.